Öncelikle herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu video sizlerle GTA 5 FPS test yapacağız. Şu kamerayı ayarlayayım. Şunu az zoom'u geri çekebilirsek. Tamam. Sol üstte FPS'imize, RAM kullanımımızı ve CPU sıcaklığını görebiliyorsunuz. Ayarları göstereyim ilk başta. Grafik ayarları. 970 997 MB kullanıyor. Çözünürlüğü 1366 768. Şuraya girelim. 60 Hz monitör zaten. Her şey kapalı. Gördüğünüz gibi. Ayarlar normal kapalı. En düşük her şey. En düşükte bir FPS'e bakalım bir. Oyun gayet akıcı şu an. Şu bilgi kutusu giderse bakacağız. Şu an 79 derece bir sıcaklığı var. Ben soğutucu kullandığım halde. 4.5 GB RAM kullanıyor. 8 GB RAM var zaten. 30-31 arası da FPS değişiyor. Arada 28'e falan düşüyor. 40 oldu mesela. 30-40 arası gidiyor öyle. Genellikle 30. Şimdi garaja sokalım arabayı. Evin içinde 38 40 38-40 civarı değişiyor aynen. Evde. Evden çıkalım, bir dışarıda da test edelim. Arabamızı alalım. Bu arada FPS 30 falan ama oyun gayet akıcı. Şöyle simyada reddederek arabamıza binip oyunu oynayalım. Giderken böyle oyun gayet akıcı. 32-33 FPS değişiyor o civarlarda. 81 derece CPU oldu. Az böyle çarpalım filan. Bakalım.
Araba gitmiyor. Sıcaklık gittikçe artıyor. Bu arada oyun bayağıdır açık onun için. Böyle yaklaşık bir saattir açık. Şimdi hareket duruyor şimdi. FPS değeri değişmiyor. Genellikle 32-33 derece civarında. Hatta şöyle de göstereyim. Şöyle odak yaparsa. Gördüğünüz gibi 33 derece. Daha fazla odak yapmıyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.